Bu zaman ükümet ne yapmaq kerek? Ukraina ükümeti ne yapmaq kerek? Ukraina ükümeti şey, ebet, notalar çıqarmaq kerek, informatsion bilgileri aytmaq kerek.
Çıqardı da zaten.
Ondan başqa şey OONğa baq muracaat etmek kerekler. OON da şey bugün bir qolsuz bir şirket kibi tek ükümet Ukraina böyle aytqan kibi olar da ayta bereler, olar narazılığını bildireler, onen de bite. Bugün OONnı bilemiz, onıñ küçü yoq, çünki olarnıñ ustavları boyunca soñğı qararlarına Rusiye razılıq bermese, o qarar keçmey. Onıñ içün ne yapmaq kerek? OONnı ya ustavına deñişmeler keçirmek kerek, onı da yapıp olmaycaqlar ğaliba men bir eki.
Okey, ya Meseleler, o, misal olaraq ustavnı deñiştirecek olsalar, ne deñişmeli anda?
Birincide, ükümet özüniñ qanunların, özüniñ qararların ne bu OONnıñ qararlarından yüksek qoysa, svoye pravo öyle yüksek qoysa, o ükümetni ses, oña ses bermeycekler.
Añlayım, añlayım. Zaten yaptı.
Bilesizmi, pravo голоса oña olmamaq kerek. Çünki o başından konstitutsionno endi öyle qarar aldı, kimse onı saymaycaq. Ne içün o anda oturıp da veto qoyacaq olarnıñ qararlarına? Ya anda otursa, oña onı diñlep oña ses bermeycekler, ya da asla çıqaracaqlar o ükümetni andan, çünki ondan fayda yoq. O halqara qarar çıqarğan qararlarını ep bir yapmaycaq. Верховенство российского законодательства dey, bitti. Bir qararğa netmeycek. Ya da eger böyle deñişmeler ustavğa keçirip olmasalar, не преодолеют вот этот фактор присутствия России и его вето невозможно преодолеть на законном основании, ne yapmaq kerek? Yañı şirket qurmaq kerek. Meselâ, onıñ adı olsun Организация защиты прав государств мирового содружества. Böyle bir ne qoysınlar da, защита degende qorçalamaq, olarnıñ aqqı olsun qorçalamaq. Amma nasıl onı qurmağa? Şey, o onda da, anda da.
Epsileri demokratiya tarafdarları bir künçe ondan çıqmaq kerekler. Ve o yañı qurulğan yañı qurulğan şirketke er kes anda kirmek kerekler de.
areketlerni teklif
Ve anda ustavda öyle olmaq kerek, konkretno işleri becergenler. Olarnıñ armiyası olmaq kerek, öyle olarnıñ silâh küçü olmaq kerek de, öyle bir borjom ükümetlerni yerine qoymağa.
Bardı zaten olarnıñ bu mirotvoretsler, golubaya kaskalar.
Amma olar qarar alıp olmaylar, Rusiye veto qoya, bitti, ya bir şey yapıp olmaylar. Rusiyege qarşı bir şey yapıp olmaylar. Aytam da, onıñ içün öyle agressor aralarına çıqqan soñ, onıñ anda aqqı olmaycaq.